Merhaba arkadaşlar, Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler, selamlar. Ben Deniz Gülcan Hoca. Hep 8 İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük denemelerimizi çözmeye devam ediyoruz. 30. denemedeyiz arkadaşlar.
Yeah.
Evet, önce kazanımımızla başlayalım. Sonra sorularımızı çözmeye devam edelim. Ne diyor 30. denememizin kazanımı? Cumhuriyet'in sağladığı kazanımları ve Atatürk'ün Türk milleti için gösterdiği hedefleri analiz eder. Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esasları kavrar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Arkamıza güzelce yaslanıyoruz. Yüksek bir moral ve motivasyonla hocanızı dinliyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de şöyle elimiz telefona ya da bilgisayara gidiyor ve bir tık yapıyoruz. Hiper Zeka kanalına abone oluyoruz. Evet. Hemen birinci sorumuza bir bakalım ne bilgilerimiz var. Cumhuriyet döneminde Atatürk liderliğinde dogmatik düşünce yapısını ortadan kaldırmak, araştıran ve sorgulayan nesiller yetiştirmek, deney ve gözleme ağırlık veren uygulamaları genişletmek amacıyla üniversite reformu yapılmıştır. Bu reform doğrultusunda İstanbul Üniversitesi açılmıştır. Bu durum Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Hemen baktık. Şimdi bana verilen bu paragrafta Atatürk'ün özellikle deney, gözlem, pozitif bilimler, araştırma, sorgulamaya dayalı bir takım şeylere ağırlık verdiğini ve bu doğrultuda da üniversite reformu yaptığını görmüş oldum. Bu zaten ki çoğunuz cevabı buldunuz. Bilime verdiği önem demektir arkadaşlar. Aslına bakarsanız doğru cevabım çıktı. A seçeneği olacak ama diğerleri neden olmuyor? Çok yönlülük olmaz çünkü burada Atatürk'ün sadece bilimle ilgili bir özelliğine değinilmiş. Hani aynı zamanda sanat, işte ne bileyim edebiyat vesaire farklı işte matematik, geometri birçok alandan bahsediyor olması lazım. O yüzden çok yönlülük olmaz. Vatanseverlik olmaz, paragraftan hareketle olmaz. İleri görüşlülük de olmaz. Yine paragrafımızda buna dair bir bilgi yok. Doğru cevabım A seçeneği olacak birinci soruda. İkinci sorumuza bakalım. Türk Tarih Kurumu'nun amaçları 1, 2, 3 bütünleyici ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Hemen bilgilere bakıyorum. 12 Nisan 1931'de Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle kurulan Türk Tarih Kurumu, ulusal tarih anlayışını yerleştirmeyi, Türk tarihini gelecek nesillere aktarmayı, Avrupa'da Türk tarihiyle ilgili ortaya çıkan dedikoduların asılsız olduğunu ispatlamayı, Türk milletinin geçmişini ve kökenlerini araştırıp aydınlatmayı hedeflemiştir. Evet, Türk Tarih Kurumu'nun kuruluş amaçları ile ilgili bir paragraf okuduk sizlere. Dolayısıyla Bu amaçların hangi bütünleyici ilkelerle ilgili olduğunu soruyor sorumuz. Hep birlikte bakalım. Milli kültürün geliştirilmesi olur mu? Elbette olur. Çünkü burada amaç hem ulusal tarih yani milli tarih anlayışını yerleştirmek, hem Türk tarihini gelecek nesillere aktarmak, geçmişimizi, kökenlerimizi araştırmak ve aktarmak zaten bu bir milli şuur oluşturmak içindir. Milli kültür bilincidir. O yüzden bir tamamdır. İki, milli tarih bilinci. Türk Tarih Kurumu'nun kuruluş felsefesi özünde bununla ilgilidir. Yani milli tarih tamamen milli şuur, milli bilinç demektir. Dolayısıyla 2'yi de almış olduk. 3. Ulusal egemenlik. Bunu eledim. Neden eledim? Çünkü bu yönetimle ilgilidir. Halkın yönetime katılmasıyla ilgilidir arkadaşlar. Bu nedenle 3'ü eliyorsunuz. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor ikinci soruda. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. 30. denemedeyiz. Atatürk'ün bu ifadeleri bütünleyici ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Bir bakalım Atatürk'ün sözleri nelermiş? Bağımsızlık tehlikeye düştüğü zaman onu bütün anlamıyla koruyabilmek, gerekirse son bireyin son damla kanını akıtarak insanlık tarihini şanlı örnekle süslemek. İşte bağımsızlık ile özgürlüğün gerçek niteliğini, geniş anlamını, yüksek değerini vicdanında kavramış milletler için temel ve ölmez ilke, yani bağımsızlıktan bahsediyor. İkinci cümle, bizi yok etmek gibi bir görüş karşısında varlığımızı silahla korumak ve savunmak pek tabidir. Yani doğaldır. Bizi yok etmek isteyene karşı biz de silahla savunma gösteririz. Bu çok doğal diyor. Bundan daha haklı ve doğal bir hareket olamaz. Nefsi müdafadan bahsediyor, bana saldırıyorsan diyor. Ben de kendimi koruyacağım diyor. Şimdi bu ifadeler 1, 2, 3, 4 öncülden hangileriyle ilgilidir? Hep birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Özgürlükle ilgili midir? Evet, bağımsızlıktan bahsediyordu zaten. Biri aldım. Bağımsızlığı koruma, evet, gerekirse son damla kanımız akana kadar mücadele etmekten bahsetti. Dolayısıyla 2'yi de aldım. Ülke bütünlüğünü sağlama, zaten niçin son damla kanınızı akıtırsınız? Vatan için yaparsınız bunu. O yüzden 3'ü de aldım. Geldim 4'e. Çağdaşlaşma ideali dedi bana. Çağdaşlaşmadan bahsediyor mu paragrafım? Yani Avrupa'yı takip edelim, medeniyet alalım vesaire gibi bir cümle var mı? Yok. O yüzden doğru cevabım C seçeneği oldu. 4'ü almıyorum. Tekrar ediyorum. Burada çağdaşlaşmadan bahsetmiyor. Tamamen yurdu korumak ve bağımsızlık kavramından bahsediyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz Atatürk'ün 10. yıl nutkundan.
Bir alıntı var. Diyor ki 10. yıl nutkunun verilen bölümüne göre Atatürk'ün aşağıdakilerden hangisine vurgu yaptığı söylenemez diyor. Söylenemez. Dikkat, altını çizdik. Hemen bakalım 10. yıl nutkunda ne demiş Atatürk? Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. En büyük işimizdir diyor. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Yani Cumhuriyeti kurmayı ve kalıcı olmayı özellikle Türk milleti ve onun mücadelesine borçluyuz diyor. Fakat yaptıklarımızı asla yeterli göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin, yani çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız demiş 10. yıl nutkunda Atatürk. O zaman hangisine vurgu yapmamıştır diyor. Biz yine sizlerle birlikte eleyerek gidelim. Milli kültür alanında yapılan inkılapların son bulduğu dursun. Şüpheli bir seçenek, kenarda bekletiyorum. Türk inkılabının dinamik bir yapıya sahip olduğu. Bakalım buna ulaşırım. Şöyle bir tik atalım. Ama nasıl ulaştım hocam? Nereden ulaşacağım? Bakın yaptıklarımız asla yeterli değildir. Daha ileri gideceğiz diyor. Yani dolayısıyla muasır medeniyet seviyesinin üstüne, yani çağdaş medeniyetlerin de üstüne çıkaracağız. O yüzden durmayacağız. Dinamik bir şekilde devam edeceğiz diyor. B'ye ulaşırım. Eledim. Benden ulaşılamayanı istiyor. C'ye geldim. Yapılan inkılapların en önemlisi Cumhuriyet'tir ki burada ne diyordu zaten? Bizim hani az az zamanda çok büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir diyor. Bitti. Buna da ulaştım. Eledim. Milli birlik ve beraberliğin inkılapların başarıya ulaşmasında etkili olduğu. Evet, ben diyor bunları kime borçluyum? Türk milletine ve onun mücadelesine borçluyum. O yüzden yapılan inkılapların başarıya ulaşmasında Türk milletinin azmi ve kararlılığı da çok etkiliydi diyor. Buna da ulaştım. Ama A'ya ulaşamadım. Neden? Çünkü milli kültür alanında yapılan inkılapların bir kere 10. yıl nutkundaki bu cümlelerde yaptıklarımız sona ermiştir demiyor zaten. Ayrıca Atatürk hayattayken de Atatürk vefat ettikten sonra da milli kültürle ilgili birçok atılımlar yapılıyor. Türkiye'de yapıldı sonraki dönemde de ki zaten son bulmasında zaten milli kültürle milli tarihle ilgili hiçbir yenilik de sona ermesin. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneği oldu böylece arkadaşlar. 5 ile devam ediyoruz. 30. denemedeyiz. Bu gelişmeler aşağıdaki temel esaslardan hangisiyle ilgilidir demiş. Hemen bakalım hangi gelişmeler.
Atatürk döneminde siyasi alanda yapılan bazı çalışmalar şunlardır. Saltanat kaldırıldı, Cumhuriyet ilan edildi, kadınlara siyasi haklar verildi ve çok partili hayata geçiş denemeleri yapıldı. Hangi temel esaslarla ilgilidir, esasla ilgilidir? Hep birlikte bakalım. Çağdaşlaşma ideali. Yani olabilir. Ulusal egemenlik. Bir düşüneyim. Milli tarih bilinci. Tarihten bahsetmiyor. Hemen attım. Ülke bütünlüğü, ülke bütünlüğünden bahsetmiyor. Attım. Geldim çağdaşlaşmaya. Burada Avrupa'yı, çağdaş, modern, medeni olanı takip edelim var mı? Yok. Eledim. Bakın B'yi işaretledim. Doğru cevabım B seçeneği. Ulusal egemenlik. Nereden anladım? Saltanatı kaldırdık, monarşiyi bitireceğiz. Cumhuriyeti ilan ettik. Halk yönetime katılıyor. Dolayısıyla da ulusal egemenlik güçleniyor. Kadınlar da artık seçme seçilme hakkı aldı 1934'te. İşte bu ulusal egemenliğin daha da güçlenmesini sağladı ve çok partili hayata geçiş, halkın birden fazla partiye oy vermesini sağlamak üzerine bir takım denemeler yapıldı. Eşittir ulusal egemenlik ya da halk iradesi. Bu yüzden 6. sorumuzun, pardon çok özür dilerim, 5. sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Evet, 6 ile devam edelim arkadaşlar. Nutuk'tan gençliğe hitap eden bir alıntı görüyorsunuz. Atatürk'ün gençliğe hitabesinin verilen bölümüne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hemen okuyalım. Hepinizin çok iyi bildiği bir kısım. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici düşmanların, yani bedhahların olacaktır diyor Nutuk'ta Mustafa Kemal. Şimdi hangisine ulaşılabilir dedi, hep birlikte yorumlayalım. Cumhuriyeti koruma görevi Türk gençlerine verilmiştir. Arkadaşı kenarda bekletiyoruz. B'yi okuyorum. Laiklik ilkesinin kalıcı olması amaçlanmıştır. Burada laiklikten, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasından bahsetmemiş. B gitti. Gençlerin iyi bir eğitim almasının gerekliliğine, burada eğitimden bahsetmiyor arkadaşlar. Geçtim. Türk gençlerinin çağdaşlaşmaya katkı sağlamasının önemli olduğu ifade edilmiştir. Burada Türk gençleri çağdaşlaşmaya katkıda bulunun da demiyor zaten. Bitti. 6. sorumun cevabı A seçeneği olacak. Çünkü burada özelliklerini diyor. Ey, yani birinci vazifen diyor ey Türk gençliği. Cumhuriyeti koruyacaksın. Bitti. Senin birinci vazifen budur. O açıdan Cumhuriyeti koruma görevinin Türk gençlerine verildiğine ulaştım. 7. soruyla devam ettim.
Verilen tanımdan hareketle aşağıdakilerden hangisi milliyetçilik ilkesinin bütünleyici ilkeleri arasında gösterilemez? Hemen tanıma bakalım. En gelişmiş toplum düzeni olarak millet, insanlık ailesi içinde belirli tarihi aşamalardan geçerek oluşmuş bir düzeni ifade eder. Milliyetçilik, millet gerçeğine dayanmaktadır. Milliyetçilik kendilerini aynı milletin üyesi sayan kişilerin duydukları, bir arada aynı sınırlar içerisinde bağımsız bir hayat sürmek ve içinde bulundukları toplumu yüceltme isteğidir. Milliyetçiliğin bütünleyici ilkelerinden hangisi yoktur ya da bütünleyici ilkeler arasında hangisi gösterilemez, hep birlikte bakalım arkadaşlar. Ulusal egemenlik, yine arkadaşı kenarda beklettim. Birlik ve beraberlik milliyetçilik ilkesinin bütünleyici ilkesidir arkadaşlar. Çünkü milliyetçiliğin temeli bir arada olmaktır. Ulusal birlik ve beraberlik anahtar kelimesidir zaten. Birlik ve bütünlüktür anahtar kelimesi milliyetçiliğin. Bu noktada ırkınız ne olursa olsun vatan dediğimiz çatı altında hep birlikte olmaktır milliyetçilik. B olur. Ülke bütünlüğü milliyetçiliğin temelidir zaten. Bağımsızlık yine milliyetçiliğin temelidir. Özgür olmanız gerekiyor dedikten sonra doğru cevabım 7. sorumda A seçeneği olacak. Neden hocam? Çünkü bu yönetimle ilgili artık öğrendiniz. Ulusal egemenlik tamamen halkın yönetime katılması, halkın yönetime egemen olması, seçme seçilme hakkına sahip olmasıdır. Fakat bana verilen paragrafta bundan bahsetmiyor. Ulusal egemenlik cumhuriyetçiliğin bütünleyici ilkesidir bu arada. 7. sorumun doğru cevabı A seçeneği olacak. 8. Nutuk'la ilgili bilgilendirmeler var. Hangisine ulaşabiliriz? Hep birlikte okuyalım. Atatürk tarafından kaleme alınan Nutuk adlı eser 1919-1927 yılları arasında geçen zaman dilimini kapsar. Sömürgeci devletler tarafından yok edilmek üzere olan Türk milletinin tüm imkansızlıklara rağmen Mustafa Kemal liderliğinde bağımsızlığını nasıl kazandığı, yeni Türk devletinin zaferden sonra çağdaşlaşma yolunda nasıl ilerlediği Nutuk adlı eserde detaylı bir şekilde anlatılır. Nutuk içerdiği bağımsızlık savaşı ile farklı dillere çevrilerek sömürgeci devletlerle mücadele eden milletlere de örnek olmuştur diyor. Bu yüzden Nutuk'la ilgili neler söyleyeceğiz bakalım. Evrenseldir. Evrensel midir? Evet, başka milletlere de örnek olduğuna göre evrenseldir. Sömürgeciliğe baş kaldıran bizim dışımızdaki milletlere de örnek olmuştur. Biri aldım. 2. Tarihi bir kaynak özelliği taşır mı? Evet, Nutuk 1919-27 yılları arasındaki bütün olayları tüm çıplaklığıyla anlatır. Dolayısıyla bizim için birinci elden kaynaktır. Tarihi bir kaynaktır ve hepinizin Türk gençleri ve evlatları olarak okuması gereken bir kitaptır arkadaşlar. Özellikle Nutuk alın, sadeleştirilmiş bir şekilde her yerde bulabilirsiniz Nutuk adlı eseri ve kesinlikle okuyun. Özellikle bu yılları, İyi bilmek istiyorsanız kesinlikle okumanız gereken ilk kitap Nutuk olsun arkadaşlar. Evet, 2'ye de ulaştık böylece. Devam ediyorum. 3. Sömürgeci devletler tarafından benimsenmiştir. Hayır efendim. Niye benimsesin el alemin itilaf devleti ya da sömürgeci devleti? Sadece sömürgeleştirilen uluslar benimsiyor ve bağımsızlıklarında Nutuk'un da etkisinin olduğunu biliyoruz. Evrenseldir bu yüzden. 3'ü eledim. 1, 2 olacak. Yani B seçeneği olacak cevabım 8. soruda. 9. soruyla devam ediyorum. Buna göre Atatürkçü düşünce sistemi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Hemen bakalım. Atatürkçülüğün temel esasları Mustafa Kemal Atatürk tarafından belirlenmiştir. Devlet ve toplum hayatına ilişkin gerçekçi fikir ve ilkelerden oluşan Atatürkçü düşünce sistemi, Türk milletinin ihtiyaçlarından ve gerçeklerinden esinlenmiştir. Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzur ve refaha sahip olması, devletin millet egemenliği esasına dayandırılması, aklın ve bilimin yol göstericiliğinde Türk milli kültürünün çağdaş medeniyet düzeyinin üstüne çıkarılmasını amaçlar. Atatürkçülük yurtta sulh, cihanda sulh, yani yurtta barış, cihanda barış ilkesi doğrultusunda dayanışma ve uluslararası barışı savunan bir bütündür. Evet, burada Atatürkçü düşünce sistemi geniş hatlarla anlatılmış bize arkadaşlar. Biz hangisine ulaşamayız? Olumsuz soru kökümüz var. Ona göre çözeceğiz. Şimdi hemen tek tek seçeneklere bakalım. Demokratik yönetim sistemini benimsemektedir. Dursun. Evrensel barışı savunmakta mıdır? Evet, evrensel barışı savunuyor. Ne diyor? Yurtta barış, dünyada barış. Bitti, buna ulaştım. Çağdaşlaşmayı hedefliyor mu? Evet, kesinlikle hedefliyor arkadaşlar çağdaşlaşmayı. Ne diyor çünkü bakın, çağdaş medeniyet düzeyinin üstüne çıkarılması bahsetmiş yani. Yayılmacı politikaları destekler. Asla ve katiyen Atatürk'ün kendi hani Atatürkçülüğün temel esaslarından biri asla yayılmacılık değildir. Biz gerçekçiyiz. Hani hayaller peşinde koşmayacağız diyor Mustafa Kemal. Dolayısıyla yayılmacı hiçbir zaman olmadık. Hani nedir hocam? Sömürgeci aslında kastedilen. Doğru cevabım çıktı aslında ama A'ya geri döneyim. Demokratik yönetim sistemi, hemen bakalım. Millet egemenliği esası bitti. Demokrasiden bahsediyor. Buna da ulaştım. Doğru cevabım D seçeneği oldu 9. soruda. Evet, 30. denememizin 10. sorusuyla devam ediyoruz. Atatürk'ün Yine sözleri verilmiş galiba. Okuyalım. Ne diyor? Atatürk'e göre dünyada her milletin varlığı, değeri, özgürlük ve bağımsızlık hakkı ancak gösterdiği ve göstereceği uygar eserlerle orantılıdır. Uygar eser meydana getirmek yeteneğinden mahrum milletler özgürlük ve bağımsızlıklarından soyunmaya mahkumdur. O halde uygarlık yolunda ilerlemek ve başarı kazanmak yaşamın şartıdır. Yani çağdaşlaşmayı takip edin, gerisinde kalmayın, uygarlaşmayı takip edin diyor. Devam edelim. Buna göre bağımsızlığın, Atatürk, bağımsızlığın kalıcı hale gelmesi için daha çok aşağıdakilerden hangisine önem verilmesi gerektiğini savunmuş. Ekonomi alanında yapılan inkılaplar. Hiç ekonomiden bahsetmemiş. A gitti. Dogmatik düşünceler, yani sabit fikirlilik diyelim biz kısaca. Bundan da bahsetmemiş. Buna da bağlı kalın demez zaten. Din ve vicdan özgürlüğünden kesinlikle bahsetmiyor burada. Bunu da eledim. Evet, cevabım çıktı. Uygarlık yolunda ilerleyin. Yani çağdaşlaşma yolunda ilerleyin diyor. Varlığınız buna bağlıdır diyor. Dolayısıyla 10. sorumun cevabı D seçeneği oldu arkadaşlar. Evet sevgili Hiper Zeka ailesi, 30. denememizi de bitirmiş olduk sizlerle. Dilerim yine hepinize faydamız dokunmuştur. Kalan denemelerle devam edeceğiz. Efendim kitabımız burada. Herkese şiddetle tavsiye ediyoruz kitabımızı. Alın, çözün efendim. Çok da faydalı olacağını biliyorum. Bundan eminim neredeyse. Şimdi kalan denemelerde dediğim gibi görüşeceğiz. Bu yüzden şimdilik hoşça kalın. Hiper zekada kalın. Hoşça kalın.
Yeah.